Ali Kemal Bey hoş geldiniz. Bugün yine Resolume Arena ile ilgili konuşacağız. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizlerden aldığımız enerjiyle daha da iyi oluyoruz. Şimdi Resolume Arena ile ilgili hep konuşuyoruz. Arena'ya geçmeden sormak istiyorum. Sektörde karşılaştığınız zorluklar neler? Çalışırken özellikle setup'ınızı kurarken ya da canlı bir şekilde etkinlik yaparken sizi en çok neler zorluyor?
Artık günümüzdeki teknolojiyle beraber ekranların çözünürlük değerleri, ekranların büyüklükleri gerçekten çok fazla olmaya başladı. Yeni LED teknolojisi, işte 2 milim ledler, 3 milim ledlerle beraber çözünürlük anlamında zorlanıyoruz aslında. Daha çok çıkışa ihtiyaç duyuyoruz. Bu hem switcherlarımızda hem bilgisayarlarımızda aynı şekilde. Bir şekilde çözüyoruz. Farklı özelliklerle çözüyoruz. Ama son zamanda zorlayan bu. Bir de genelde tabii müşterinin talepleri oluyor. Sürekli şovlarda farklı şeyler isteniyor. Onları karşılarken aslında zorlanıyoruz değil de biz de kendimizi geliştiriyoruz. Ama her istenilende bir nasıl söyleyeyim, bir zorluk çıkıyor ve çözüyoruz aslında. Bu bize eğiten de bir şey oluyor ama genelde benim son zamanlarda çözünürlük değerlerin çok büyük olması, işte salonun tamamının led ekran veya projeksiyon olması zorluyor tabii.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ben hemen arkasından benzer bir soruyla devam edeyim o halde. Resolume Arena'yı kullanırken yani iyi ki bu özellik var, gerçekten benim işimi çok kolaylaştırdı dediğiniz bir özellik var mı? Bundan bahseder misiniz?
Kesinlikle en önde çıkan özelliklerden bir tanesi benim için NDI özelliği. Kesinlikle NDI özelliğini söyleyebilirim.
Peki nedir bu NDI? İşinizi nasıl kolaylaştırıyor?
Direkt yaptığım, tecrübe ettiğim şeylerden söyleyebilirim. Öncelikle bir NDI Capture Card'la kablolu olarak bir görüntüyü Resolume'e ekleyebiliyoruz. Onun haricinde de asıl benim en sevdiğim özellik kablosuz bağlantı. Yani kurduğunuz bir ağıyla, bir network'le kamera rejisinden veya direkt NDI özelliği olan bir kameradan direkt kaynağı Resolume'ün içine aktarabiliyorsunuz. NDI olması için bu ağın da başarılı ve sadece bu iş için kullanılan, Resolume için kullanılan bir network olunca da ne delay problemi yaşıyoruz ne de görüntü kalitesinde sıkıntı yaşıyoruz. Kablosuz sistemler aslında artık teknoloji geliştikçe artıyor. Bu da en çok kullandığım ve gerçekten işime yarayan özelliklerden bir tanesi.
Evet.
NDI protokolü çok başarılı.
Evet, bilmeyenler için söyleyeyim. Biz kameraları, profesyonel kameraları sisteme dahil ederken bir capture card, yani bu kamerayı canlı yayın içine akış olarak aktaracaksak, canlı akışsa, bir kaynaksa bu bir capture card kullanıyoruz.
Evet.
Burada Magewell markası genelde kullanılıyor. Çünkü tak çalıştır özelliği var. Kesinlikle o konuda çok yardımcı oluyor kullanıcılara.
Evet.
Vakit kaybetmeden hemen adapte olabiliyorlar. Burada NDI özellikli bir kart olması gerekiyor ve IP altyapınızın iyi olması gerekiyor. Onun dışında gerisi kullanıma kalıyor diyebiliriz.
Evet.
Peki ben son olarak sormak istiyorum sohbetimizi bitirmeden evvel. Resolume Arena üzerinde böyle birçok özellik var. Yani burada anlatmaya kalksak saatlerce bitiremeyiz. Bunu biliyorum.
Evet.
Ama hani ya Sedat Bey, işte Resolume Arena kullanıcılarının bilmediği, belki farkında olmadıkları, çok ismi ön plana çıkmayan, bahsedebileceğiniz ufak bir özelliği var mı? Aklınıza geliyor mu?
Tabii aslında ben daha önce sektörde kullanan çok görmedim ama ben bunu kullanmaktan aslında zevk alıyorum.
Şu an için.
OSC özelliği. Yine daha demin bahsettiğim gibi OSC özelliğinde şöyle bir şey var. Kurduğunuz bir ağıyla ve indirdiğiniz cihazınızın Apple ürünü veya Android olmasında herhangi bir sıkıntı yok. İndirdiğiniz bir OSC programıyla beraber Resolume'ü senkron ettikten sonra uzaktan tabletinizden, telefonunuzdan OSC ile beraber kontrol edebiliyorsunuz. Bu çok basit bir özelliklerden bir tanesi. Shortcut menüsünde yine MIDI controller veya klavyeye kısa yol atamak gibi OSC'ye kısa yol atayıp kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Ben bunun en büyük avantajlarını şurada görüyorum aslında. Kurumsal organizasyonlarda, toplantı organizasyonlarında iPad'imle beraber sahneye çıkıp provada işte bu videoya girelim, şu videoya girelim gibi prova yapıyoruz. Bu müşterileri de çok aslında mutlu eden bir olay. Benim de işimi kolaylaştıran bir olay.
Evet.
Öneririm her Resolume kullanıcısına.
Evet.
OSC gerçekten çok pratik. Aynı zamanda kendinizde, kendi işinizde kolaylaştırabileceğiniz bir özelliklerden bir tanesi.
Evet. Çok güzel bir ipucu oldu gerçekten. Bunu sohbetlerimizde ben de duymamıştım.
Evet.
Anlatımlarınızda. Evet, OSC'den bahsediyorduk ama bu kadar detaylı, yani hem iOS tarafında hem Android tarafında iki tarafta da bağlanabildiğini bilmiyordum açıkçası. Çok güzel bir bilgi oldu. Gelecek zamanlarda daha detaylı videolarımız olacak.
Evet.
Hatta şeyde planlıyoruz. Yani bir gün bir setup yaptığımızda bu salgın süreci biterse canlı yayınla da bağlanarak orada bir setup örneklemesi de yapabiliriz. Belki orada deneme şansımız da olabilir.
Tabii ki bir etkinliğin provasında kurulmuş bir sistemde Resolume'ü nasıl kullanıyoruz, işte bahsettiğimiz Magewell Capture kartlarını nasıl içeriye ekliyoruz, NDI protokolünü nasıl uyguluyoruz gibi bunları direkt de etkinlik alanından sizlere sunmak eğlenceli olacak.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim bilgiler için.
İyi günler.
İyi günler.